Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, şey yapacağım, ne yapacağım? Eee yarın tatil olduğu için İngilizce öğretmeni şey bugün canlı ders yapacak, yaptıracak. yedi on geçe ama daha var. Neyse. Şimdi e, şimdi videonun nedenini söyle, yani neden? Of. Şimdi e, şey yapacağım. E, neydi onun ismi ya? Deri, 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 çok tatlı. Neyse. E, ben canlı derse burada gireceğim. Ama işte arkadaşlar hazırlayacağım ya orayı. Bu kadar basit yani. Şimdi ilk önce kalem hazırlamam lazım. Hatta ilk önce e, kitaplarımı alayım. Şurada kitaplarım vardı. Ee, bir dakika. Defter var. Bir dakika şöyle yapayım. İlk önce İngilizce defterimi alabilirim. Burada küçük defterlerim var. İngilizce defterim küçük. Neden küçük aldığımı da bilmiyorum. Virüslerimde. Şöyle bir defter. Burada küçük defterlerim var. İki tane. Dur bir dakika. <laughs> Cüzdanlarımı da aldım. Ben hemen şuradan bir defter alayım. Hangi defteri alsam? Şu olsun. Bir dakika. Arkadaşlar aldım. Böyle gördüğünüz gibi virüslü bir defter. İngilizce öğretmeni defter aslında çok yazdırmıyor. Ödevlerde yapıyor. Çünkü İngilizce şey yok. Ee, test kitabımız, ödev defteri falan yok. Şimdi ım, kitap hazırlayacağım. Kitabımı e, hemen videoyu kapatayım öyle. Evet arkadaşlar, kitabımı da koydum. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi ım, şöyle yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar kalemliklerimi hazırlayacağız. Yani kalemlerimi hazırlayacağız. Şimdi şurada kalemliğim vardı. Yani kalemlerim. Şunları e, içine koymuyorum. Sadece şunun içinde var. Bebeğim tatlı bebeğim. Bunun içinde kalemlerim var bir de. Ama onlar gereksiz kalemler. Neyse. Burada keçeli kalemlerim var. Keçeli kalemlerden e, iki tane almak istiyorum. Açamadım bir türlü. Evet, açtım şükür. Gördüğünüz gibi burada keçeli kalemlerim var. Bir tane hangisini alsam? Hmm. Ay çok güzel. Şöyle pembe renkli bir e, keçeli kalem aldım. Şöyle göstereyim. Böyle. Üç tane alacağım. Kararlıyım, üç tane alacağım. Ee, pembe başka almayayım. Turuncum çok. Yeni aldığım turuncudan kullanmayacağım. Eski turuncumdan kullanmak istiyorum. Şöyle bir turuncu.
Evet arkadaşlar, dersim çok az kaldı. Şimdi hemen şöyle bir tükenmez kalem almak istiyorum. Sonra kalem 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 şöyle bir kalem. Gördüğünüz gibi böyle. Pembe. Şunu alacağım. Şimdi e, bir tane silgi alacağım. Böyle beyaz. Bir tane açık alalım. Kurşun kalem olduğu için. Bir tane daha kalem alalım. Hatta yok ya. Neden? Dibimde zaten. Üçlü kalem mi alsaydım? Yok, bir şey olmaz arkadaşlar. Neyse. Benim dersim başladı arkadaşlar. Bir dakika. Ee, gördüğünüz gibi böyle katılacağım. Şuraya bir şey koyabilirim. Neyse hadi bay bay.